Bu videoda Asus R O G Gladius ikinin Core versiyonu oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Hepinize selamlar. Bu videoda çok güzel bir mouse yanımda. Çok güzel ama bir o kadar da değişik bir oyuncu mouse'unu bu videoda inceleyeceğiz. Şimdi hızlıca oyuncu mouse'umuzun incelemesine geçeceğiz ama önce şöyle güzel bir like atın, aşağıda ürün hakkında bir yorum bırakın. Ondan sonra hızlıca videomuza geçelim. Şimdi mouse'a çok değişik bir mouse dedim. Bunun temel sebebi ise mouse'un kendisi değil, mouse'un fiyatı. Bu mouse'un fiyatı inanılmaz derecede çok fazla değişiyor. Mesela ürün bana geldiğindeki satış fiyatı üç yüz T L civarındaydı. Şu an internete girip baktığınızda dört yüz elli T L'ye de bulabiliyorsunuz bu mouse'u. Yine yedi yüz T L'ye bile bu mouse'u bulabiliyorsunuz. Biraz daha araştırırsanız dört yüz elli T L'nin daha aşağılarında da bu mouse'u bulabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Diyelim ve şimdi gelin mouse'umuzun kutusuyla başlayalım. Mouse'umuzun kutusuna baktığımızda klasik Asus R O G'un bir kutusunu görüyoruz. Burada üst tarafta R O G'un işareti, Aura Sync desteğinin olduğunu bize burada kutuda bahsetmiş ve yine buraya baktığımızda mouse'umuzun kendisini görüyoruz. Alt tarafta da şöyle güzel yaldızlı bir şekilde burada modelimizi belirtmişler. Arka tarafına geçtiğimizde yine burada birkaç özellikten bahsetmişler ve yine burada mouse'umuzun resmini görüyoruz. Yan tarafı da yine normal klasik R O G kutularından bir tanesi. Şimdi vakit kaybetmeden kutumuzu açalım ve mouse'umuzu içerisinden çıkartıp mouse'umuzun tasarımıyla başlayalım. Sonra da özelliklerine bakarak videoya devam edelim. Şimdi kutuyu ben daha önce açtım, deneyimledim. Deneyimlerimden de size bahsedeceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu mouse'un incelemesi kardeşimin kanalında da bulunuyor. Yine ben onu şurada sağ üst köşeye ekledim. Şuradaki karttan tıklayarak onun kanalına da ulaşabilirsiniz. Kutumuzun içerisinden böyle belgeler çıkıyor ve bunun haricinde başka bir şey de yok. Kutumuzu kenara kaldıralım. Bunu sakince yavaşça kenara koyuyorum. Hiçbir sorun çıkartmıyoruz. Mouse'un kutusunu, klavyenin kutusunu, artık hiçbir şeyin kutusunu kameraya doğru fırlatmıyorum. Çünkü rahatsız oluyormuşsunuz. Öyle söylüyorsunuz. Ben de bundan vazgeçtim. Şimdi mouse'umuza dönecek olursak şu şekilde bir kutuda bizleri karşılıyor. Burada yan tarafta kutumuzu bantlamışlar herhangi bir sorun olmasın diye. Ama tabii ki dediğim gibi ben bu ürünü daha önce inceleyip test ettiğim için ve kardeşimin kanalında da incelendiği için o bantlar açıldı. Onun haricinde şöyle çok gerekli kullanım belgeleri, kullanım kılavuzları, garanti belgeleri falan çıkıyor kutumuzun içerisinden. Bunları da siz detaylıca eminim okuyacaksınızdır. Ben bunları kenara kaldırıyorum. Şimdi hızlıca geldik mouse'umuza. Ben hemen buradaki sökülmüş olan bantları sökerek mouse'u çıkartıyorum kutudan. Şöyle bir yapıyla birlikte geliyor. Bunu kenara kaldıralım. Yine burada mouse'umuz var. Bu kutuyu da kenara kaldıralım. Bununla işimiz bitti. Mouse'a baktığımızda burada mouse karşımızda bu şekilde duruyor. Netlesene kamera. Heh, netledi.
Şimdi şunu yapmak için ben bunu tekrar taktım. Buraya çıkartmıştık ama siz bunu çok seviyorsunuz. O yüzden şöyle çıkartacağım. Siz bunun sesini duymayı da çok seviyorsunuz. O yüzden ben bunu tekrar takacağım. Bir de böyle çıkartacağım. Rahatlama seansımız sona erdi. Evet, şimdi mouse'umuzla başlayalım. Mouse'umuzun kablosuna baktığımızda kablomuz örgü yapıda bir kablo ve toplamda iki metre uzunluğunda. Bu kablo gayet kalın ve dayanıklı bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Yine U S B'mizin ucuna baktığımızda da altın kaplamalı bir ucu olduğunu görüyoruz. Ben hızlıca kablomuzu çözüp bilgisayarıma bağlayacağım. Mouse'umuzun aydınlatmalarını açacağım ve o şekilde incelemeye devam edeceğiz. Bu arada beni yakından takip edenler bilecektir. Ben mouse'da örgü yapıda bir kablo sevmiyorum abi. Niye? Bu mouse'un ağırlığı doksan iki buçuk gram, tamam mı? Sen bunu normalde kablo olmazsa doksan iki buçuk gramlık kullanacaksın. Fakat buradaki kablo örgü yapıda bir kablo olduğunda ne oluyor? Bunun ağırlığı çıkıyor yüz grama, yüz on grama, yüz on beş grama. Yani artık o kablonun durumuna göre değişiyor tabii ki. O kadar çok olmasa da yine doksan yedi doksan sekiz, yani yüz gramı buluyor, tamam mı? Dolayısıyla mouse'un olmayan ağırlığı artmış oluyor. Bu benim hoşuma gitmiyor. Oyun oynarken sorun yaşayabiliyorsun. Kablo takılabiliyor. Bu tarz problemler olabiliyor. Ama yine diğer açıdan bakacak olursan da daha dayanıklı, daha uzun ömürlü bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Bu yönden siz nasıl düşünüyorsunuz? Ben merak ediyorum. Yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Siz örgü kablo mu kullanıyorsunuz yoksa normal bir kablo mu kullanıyorsunuz? Hangisini tercih ediyorsunuz? Yorumlarda ben sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Bekliyorum. Evet, şimdi ürünün tasarımıyla başlayacağız. Şöyle yan tarafından başlamak istiyorum ben. Kamera eğer odaklarsa. Evet, odakladı. Şöyle şu kısımlarına bakacak olursanız burada bir R O G logosu görüyorsunuz. Bu detay çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Tasarım anlamında bayağı beğendim bu kısmı. Yine ön kısmına bakacak olursanız da şöyle şeritler burada bulunuyor. Yine bu da tasarım anlamında başarılı. Yan tarafta da yine bu şekilde bir kaplaması mevcut. Yine bu da hoş olmuş, güzel olmuş. Ön tarafına geçecek olursak burada bir R O G logosunu görüyorsunuz. R G B aydınlatmalı ve bu logo da burada gayet güzel, minimalist ve tasarımı hoş tutan bir detay. Yine mouse'umuzun üst kısımlarına bakacak olursak tamamen mat bir boya ile kaplanmış mouse'umuz. Buraya baktığınız zaman iki tane burada klasik tuşumuzu görüyorsunuz. Ortada D P I tuşumuz ve yine burada scroll tuşumuz bulunuyor. Scroll tuşumuz da R G B aydınlatmaya sahip. Yine az önce gösterdiğim yan kısmına bakarsanız da burada iki tane daha tuş olduğunu görebiliyorsunuz. Yani toplamda mouse'umuzun üzerinde altı farklı tuş bulunuyor. Şu iki tuşa bakacak olursanız bu tuşlar ayrılmış durumda. Dolayısıyla eğer parmak ucu veya pençe tutuşunu kullanıyorsanız burada bu tıklamaları çok rahat yapacaksınız. Parmağınızı çok fazla yormayacak bu mouse ki öyle de oluyor. Fakat parmağınızı yoracak bir kısmı ise mouse'un yüksek yapıda olması. Mouse biraz yüksek bir yapıda olduğu için şöyle bakacak olursak burada Pençe tutuşları ve parmak tutuşları biraz zor oluyor. Yani elinizin tamamını kullanıyorsanız sizin için ergonomi anlamında güzel bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tasarım anlamında mouse'un tasarımı üzerinde çok fazla durduk. Hemen tasarımda küçük bir noktaya daha değineceğim. Ondan sonra mouse'un temel özelliklerine geçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi aydınlatmalarımız bulunuyor. Bu aydınlatmalar tamamen R G B ve Aura Sync desteği sağlıyor bu mouse bizlere. Aura Sync desteğini de kısaca özetlemem gerekirse konuşamadım.
How can I get to Taksim?
Aura Sync desteğini de kısaca özetlemem gerekirse, eğer Aura Sync desteğine sahip bir Asus anakartınız bulunuyorsa, diğer ekipmanlarınız da aynı şekilde Aura Sync desteğine sahipse bütün ekipmanlarınızı aynı anda eş zamanlı olarak aynı renklerde ve aynı efektlerde kullanabiliyorsunuz. Yine bunu da Asus'un Armoury iki yazılımıyla kullanabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Aura Sync gerçekten güzel bir teknoloji. Şimdi mouse'umuzun özelliklerine geçelim. Mouse'umuzun doksan iki buçuk gram ağırlığında bir mouse olduğunu söylemiştim. Yine malzeme kalitesine baktığımızda bayağı dayanıklı bir malzeme kalitesine sahip. Zaten Asus R O G sınıfını biliyorsunuzdur. R O G sınıfı gerçekten kaliteli ve iyi malzemelerden üretilen bir sınıf. Bunun haricinde tuşlarımızın switch'ini bilmiyorum. Bunun hakkında bir detaya ulaşamadım. Fakat switch'lerin çıkartılabilir olduğunu biliyorum. Bu da uzun ömürlü kullanım anlamında güzel bir detay. Herhangi bir sorun olursa bunu gidip verdiğinizde içerisindeki switch'i değiştirip hemen size teslim ediyorlar. Kolay bir değiştirilebilir switch'i bulunuyor. Yine mouse'un sensörüne bakacak olursak P A W otuz üç yirmi yedi isimli sensör bulunuyor. Bu optik bir sensör ve yine iyi bir sensör olduğunu söyleyebilirim. Son teknik detay olarak da mouse'umuzun D P I'ine bakacak olursak mouse'umuz iki yüzden altı bin iki yüz D P I'ye kadar destekliyor ve bu hani işte atıyorum bin D P I, iki bin D P I, üç bin D P I şeklinde değil. İstediğiniz D P I'yi ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum sen beş yüz kırk istiyorsundur, beş yüz otuz istiyorsundur ya da ne bileyim altı bin üç yüz elli istiyorsundur. altı bin üç yüz elli tabii ki olmuyor. En fazla altı bin iki yüz. Ama atıyorum beş bin iki yüz elli istiyorsundur. Bunu ayarlayabiliyorsun. Tamamen istediğin D P I'ye göre seçebiliyorsun, ayarlayabiliyorsun. Toplamda da dört farklı kademesi bulunuyor. dört farklı kademeyi de buraya atayıp buradaki D P I tuşuna basarak bunları değiştirebiliyorsun. Yine D P I'lere istersen de renk atayıp bu renkleri ayarlayabiliyorsun. Eğer Armoury iki yazılımını biliyorsanız oraya girerek bütün ayarlarını yapabilirsiniz. Hem aydınlatma hem de performans anlamında bütün ayarlar orada bulunuyor. Şimdi tasarımından ve özelliklerinden bahsettiğimize göre son olarak da benim kendi kişisel düşüncelerimden bahsedeceğim ben bu mouse hakkında. Mouse'u yaklaşık olarak iki ay kadar kullandım ben. iki ay boyunca test ettim diyebilirim. Ama bir türlü böyle çok ısınamadım mouse'a. Niye? Birincisi dediğim gibi fiyat değişkenliği çok fazla oynuyor fiyatı. Eğer iki yüz elli üç yüz T L bandında bulursanız kaçırmayın derim. Çok iyi bir mouse o fiyat bandına göre. Ama yine dört yüz elli, beş yüz, altı yüz T L bandında geziniyorsanız ben daha iyi mouse'lar bulabileceğinizi düşünüyorum. Gerçi baktığınız zaman çok da iyi bir mouse, çok da kalitesi yüksek, iyi bir mouse. Fakat benim beğenmediğim diğer bir özelliği ise şu yüksek tutuş hissiyatı. Çünkü ben parmak ucu tutuşu kullanıyorum ve dolayısıyla şu şekilde elimi yukarıda tutmam gerekiyor. Bu rahat bir tasarım olmuyor. Yine benim gündelik hayatta kullandığım mouse'a bakacak olursanız buna göre çok daha aşağıda kalıyor. Bakın şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi çok daha aşağıda kalıyor. Dolayısıyla ben bunda parmak ucunu çok rahat yapabiliyorum. Şu şekilde mouse'u tutabiliyorum. O yüzden eğer parmak ucuyla oynuyorsanız size göre bir mouse olduğunu söyleyemem. Ama yine teknik özelliklerinin kutusuna baktığımızda bütün tutuşlara uygun olduğunu söylüyorlar. Fakat ben o şekilde düşünmüyorum. Rahat edemedim parmak ucu tutuşunda. Tam olarak kavruyorsanız bence güzel bir mouse. Evet, şöyle bir toparlayacak olursak güzel bir mouse iki yüz elli üç yüz T L bandında bulursanız, hatta üç yüz elli T L bandında bulursanız güzel alınabilir bir mouse olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Performans olarak başarılı buldum. Tasarımı çok hoşuma gitti. Çok beğendiğim bir tasarım. Tek eksi bulduğum yanı ise dediğim gibi yüksekliği. Benim bu mouse hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video işinize yaradıysa videoya like atmayı unutmayın veya hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa veya paylaşmak istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bu arada abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.